Merhaba arkadaşlar. Bugün şöyle bir dolap temizleme videosu çekmek istedim. Kurban Bayramı'ndan beri bir türlü fırsat bulamamıştım temizlemeye. Şöyle tüm malzemelerini çıkarttım. Ne çok kalabalık şeyler varmış içinde böyle. Geri kalan dolabın cam malzemelerini de tek tek yıkadım, böyle dışarıya balkona koydum kurusunlar diye. Ben de dolabın içini silmeye geçtim artık. Böyle bir köpüklü su yaptım. Sıcak kaynar suyun içine bulaşık tabletlerinden bir tanesini atıp iyice erittim. Bu şekilde daha iyi bir temizlik olmuş oluyor ve pırıl pırıl oluyor. Siz de deneyin. Bu şekilde evdeki diğer dolaplarınızı, sehpalarınızı da silebilirsiniz ve çok faydasını göreceksiniz. Geçmeyen lekelerin bile geçtiğini göreceksiniz. Dolabın tüm içini köpüklü bezle yıka, sildikten sonra şimdi elime kuru bir havlu alıp onunla güzelce böyle köpüğünü temizliyorum. Tüm işlemi yaptım. Sonrasında bakliyatlarımı tek tek nasıl yerleştirdiğimi göstereceğim. Dolap iç düzenini anlatacağım sizlere. Dışarıda balkonda kuruyan malzemelerimi tek tek içine yerleştirdim. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldu. Çok güzel oldu. Benim dolabım yedi yıllık bir dolap. Çok eski ve bazı lekeler gerçekten geçmedi ve çok üzüldüm. Neyse, yerleştirme kısmına geçelim artık beraber. Ben Mersin'de yaşadığım için hava o kadar sıcak ki ben bu tarz bakliyatlarımı eğer dolaba koymazsam eğer bozuluyor, kelebekleniyor, yani böcekleniyor deniliyor burada. O olmasın diye dolaba koyuyorum ben de. En alt çekmeceli bölüme bakliyatlarımı koymayı tercih ettim. Diğer bu üst kısımda ince uzun çekmeceli yere de e, kek malzemelerimi falan koyuyorum böyle. Ya da çocukların yiyeceklerini aldığım zaman çikolataları erimesin diyerekten. Bir de benim şöyle bir alışkanlığım var. Ben tüm malzemeleri cam kavanozlara koymazsam rahat etmiyorum. Ne alırsam cam kavanoza koyuyorum. Mesela bunda tarçın var. Diğerinde ceviz var. Pudra şekerini falan bile koyuyorum yani. Seviyorum böyle bir düzeni. Plastik bir kap olursa da içim rahat etmiyor. İlla cam olması lazım. Camı kullanmayı çok seviyorum. Şöyle alt kısmı güzelce bir yerleştirdikten sonra şimdi üste geçiyorum. İlk baştaki kavanozda mesela şey var. Galeta unu, küncü, pudra şekeri, köri sosu, limon tuzu, böyle şeyler var.
Hindistan cevizi. Ben seviyorum böyle küçük küçük de, çok güzel düzenli oluyor zaten. Hem de bozulma gibi bir riski de olmuyor. Böyle gördüğünüz gibi iki tarafta, hatta üç tarafta hepsi çok güzel düzenli bir şekilde oldu. Bu en alttaki kısma da böyle küçük şişeleri koyuyorum. Soda, hardal sosu, acı sos, ketçap ya da küçük su şişelerimi koyuyorum. Bir üst rafa da su şişelerimi koyuyorum. Limonata, kola vesaire ne bulursam artık tam da buraya göre sığıyor zaten. Ama bir daha çok su şişesi var çünkü sıcağa hiç dayanamıyorum. Diğer göze de çocuklarımın şuruplarını koyuyorum. Malum yaz ayında dolapta saklamamız gerekiyor. Bu şekilde de üçüncü rafımı düzenledim. En üst rafa da yumurtalarımı koydum. Ve tereyağı falan olursa onları da oraya koyuyorum. Ortancı göz biraz geniş olduğu için büyük şeyleri koymayı tercih ettim. Bu kavanozda sütüm var. İnek sütü. Biz e, hazır süt kullanmıyoruz. Zeytinlerimi böyle kavanozluyorum. En üst rafa da en çok kullandıklarımı, kahvaltılık malzemelerimi falan koyuyorum. Almam, dolap içinde bulmam kolay olsun diyerekten. Bu da el yapımı yoğurdum. Yemeğim falan arttığı zaman çok rahat bir şekilde ikinci göze koyabiliyorum. Bu şekilde düzenledim ben de dolabımı. Hem de temizliğimizi yapmış olduk beraber. Daha fazla bilgi öğrenmek isterseniz kanalıma abone olun. Bildirim zilini de açın. Beraber güzel şeyler yapalım. Yaz ayı geldi mesela, ben bu ay bir sürü turşu yapacağım, komposto yapacağım. Bunları hep beraber yaparız ve öğrenmiş olursunuz siz de.